İncil'de iki kez kullanılan Tanrı kuzusu ifadesi iki kez de Vaftizci Yahya tarafından İsa Mesih için kullanılmıştır. Vaftizci Yahya işte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu derken kuzunun günahı kaldırdığını ifade etmiştir. Tanrı kuzusu birkaç anlama gelebilir. İncil'in vahiy bölümüne göre kuzu günah için kurban olarak boğazlanmıştır. Bu açıdan bakılırsa İsa Mesih günahlar için Tanrı'nın sunduğu kurban kuzusudur. Bir diğer görüş ise İsa Mesih'in fısıh kuzusu oluşuyla bağlantılıdır. Fısıh kuzusu Fısıh bayramından önceki gece kesilirdi. Bu da İsa Mesih'in öldürüldüğü güne denk gelir. İsa Mesih'in ölümüyle günahın bedelinin ödendiği göz önüne alınırsa Tanrı kuzusu ifadesi İsa Mesih'in günahı kaldıran kurban olmasını ifade eden yerinde bir ünvandır.